Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Böyle gözlüklüyüm çünkü lensler biraz gözümü ağrıttığı için dün akşamdan çıkarttım. Takmak da istemedim. Biraz böyle e, gözlüklü. Eşimin ve annemin dediği gibi böyle kitap yazarı gibi <laughs> karşınıza çıktım. E, bugüne böyle bir başlayalım istedim. Dün bizim kargomuz gelmişti. Trendyol'dan biraz alışveriş yapmıştık. Onları beraber açalım, göstereyim istedim. Ondan sonra da gün nasıl devam edecek birlikte devam edeceğiz. E, hemen açmaya başlayayım. Ee, hem eşime hem kendime aldık. Yani beraber aldık. İlk kimin çıkacak bilmiyorum. Sanırım bunu eşim aldı. Gel, gel beraber bakacağız. Beğenip beğenmediğini göreceğiz.
Olur. Bakalım.
Evet, bu senin.
Senin zannettim ben. Rengini,
Ben de bir an ben de kendime dedim ki böyle bir şey mi almıştım diye.
rengini görünce güzel bir şeye benziyor.
İnce. Hmm. Güzelmiş. Tam Adanalık ha.
Adana için Adana için de güzel aslında, tam böyle çok kalın da değil, çok ince de değil.
Değil mi? Biraz şey mi? Dar mı?
Biraz büyük gibi. Yo, tam olur aslında.
Bence de tam olur gibi.
Ben de slim fit bir insan olduğum için <laughs> göbekli slim fit.
<laughs> Tabii ki. Ne canım, gitti göbek. Siz düğün videolarımızı <laughs> göbekli.
yüz kiloyken.
Ama senin de pantolonun. Hep senin çıktı önceden ha kısmete.
E tabii ki.
Aa, yirmi dokuz göndermişler ama.
Bir tanesini yirmi dokuz almıştık zaten.
Ha.
Bedeni kalmamıştı ya.
Ha doğru.
Ama yirmi dokuz olur.
Bence olur, kalıbı büyük gibi geldi.
yüz kilodan altmış dokuz kiloya düşünce tabii.
Evet.
Bu biraz büyük gibi.
Gerçekten.
Paçayı.
Paçalarını şey terziye götürürüz. Şey, hepsini de.
Yok, paçalar değil, şey genişliği olarak.
Ha, boru paça gibi.
Deneriz daha sonra.
Deneriz, beğenmezsek geri göndeririz.
Ama renkleri falan güzelmiş hani.
Evet, hepsi güzel.
İnternette göründüğü gibi bu kadar canlı serine falan gitmiyorum.
Aynen. Kumaşı da güzel.
Kumaş da güzel aynen. O da benim galiba.
Hep senin, hep sana çalıştık. Hep, hep eşime çalıştık. Yok otuz altı ben. <laughs> Bana. Bayağı beli yüksekmiş bunun ya.
Beli bayağı yüksek, aynen öyle. Paçaları kısa gibi bir de. Kapri tarzında gibi.
Bir giyerim ben şimdi. Ben hatta giyer size gösteririm. Eşim o konuda bir şey demiyorum ama. <laughs> Bu da benimmiş.
Evet, o da senin renkli almıştık. Siyah bir tane almıştık.
Evet. Hepsinin beli çok yüksek. Ben bunu geri gönderirim.
Bir tane üstünde ama bayağı yüksekmiş belleri aynen.
Yani bu ne? Şey gibi olurum böyle şuraya. <laughs> Neyse deneriz.
Ucuz görünce aldık arka arkaya. Bir pantolon fiyatına üç pantolon alınca.
<laughs> Ama şey yok. Yani bu kadar yüksek bel gibi görmemiştim ben. Şeyde. Ama bu da senin galiba biraz bir şey geldi. Evet otuz. Bu senin. Seninkiler bak ne güzel gelmiş ya.
Evet güzelmiş.
Çok güzel.
Bence bu çok güzelmiş. Aynen öyle.
Erkeklerinki güzel. Bu da taytım. Şey pantolon gibi taytmış. Ama çok güzelmiş. Küçük. Ben bunların hepsi bir değil. <laughs>
Tek tek deneme faslına geçeceğim.
Aynen. Ha şu şey. Tişört.
Kazak.
Kazak. Ve yumuşacık.
Bakayım.
Bak.
Aa evet, yumuş yumuş.
Ay.
Güzelmiş.
Evet bayağı kalınmış ama ya.
Hı hı, normal şeyde dışarıda rahat giyilir.
Dışarıda git, ben evde giyerim dedim de çok kalınmış evde.
Evet. Evde sıcak olur.
Evet. Bugün bugün günlerden ne? Bugün ayın kaçı?
Bugün pazar.
Pazar.
Ayın kaçı olduğunu bilmiyorum ama pazar bugün.
Yani zaten yarına falan yüklemeyi planlıyorum bu videoyu. Bugün pazar ve biz kapı açık oturuyoruz. Çok sıcak içerisi.
Ha bu pantolon senin söylediğin pantolon.
Evet evet. Gibi ya. Aa, kırk beden göndermişler.
Aa, biz kaç beden söylemiştik?
otuz altı. otuz dört hatta sonra otuz dörde çevirdim ya ben pantolonları.
Hmm, doğru. otuz altıdan otuz dörde çevirdin sen, çok şey.
Geri gidecek. Ya. En çok beklediğim pantolon da buydu.
Yanlış. Bu da güzel bir şeye benziyor.
Evet. Fazla tiftik sanki ya. Aa, yok ipleri çıkmış şimdi.
Tüylenmiş ki. İpleri çıkmış he.
Ya şimdiden ipleri çıkık.
O da geri gidecek.
Çok üzüldüm.
Bir benim kotlarım güzel gelmiş.
Senin kotların demek ki şey Trendyol erkek güzelmiş menler.
Erkek. O da benim herhalde.
Evet. Ya seninkiler çok iyi geldi ya.
Bedeni kaç acaba? Biraz büyük geldi gözüme ama.
M. Belki kalıbı biraz büyüktür. Giyince ama biraz büyük yani. <coughs> Ama kumaşı güzel.
Hı hı.
Erkek modelleri daha güzel çıktı.
Evet.
O da benim galiba. Boğazlı.
Hmm. Oo, çok iyi.
Biraz büyük gibi geliyor. Gözüme mi büyük geliyor?
Bakayım, bu da medium. Bence giyince fark eder. Şu yeşil küçük geldi bence gözümüze, ondan öyle. O biraz da slim fitti ya. Dardı.
Hı hı. O da mı benim? Yok.
Yok, bu benim.
Senin pantolonun muydu o?
Pantolon. Aha, pantolon. Aa. İncecik.
Evet. Daha çok böyle Adana'da bahar aylarında giyilecek gibi.
Aynen ama rengi güzelmiş. Eğer olursa güzel, üstüme göndermem onu. İnce ama çok inceymiş.
Hı hı. Bildiğin keten gibi bir şey yani. İnce keten gibi.
Ha, keten, bayağı ince keten aynen. Bu da otuz beden mi diyor? otuz diyor, bu da senin.
Bu da benim. Bunun hepsini toplamda üç tane pantolonu yüz yirmi liraya aldık.
Tabii öyle bir şey.
Kesersin buraları.
Güzelmiş ya.
Aynen.
Erkeklerini çok beğendim. Bu da benim taytım. Ben iki tane tayt almıştım. Ben sadece taytlar iyi çıkıyor. <laughs>
Fiyat bilgisini niye paylaşmıyoruz?
Yo, paylaşırız da.
Sonra.
Diğerinde aynı gibi. Tayt.
Aynı.
Sanki aynı şey yollamışlar gibi.
Aynı ürünü iki tane yollamışlar.
Mesela şöyle barkodları farklı ama kuma, ay, kumaşına kadar aynı, değil mi?
Her şey aynı. Aynen öyle.
Baksana.
Kumaşına bir de şeyleri de aynı.
Beli, her şey aynı.
Yok, açıklamaları da aynı.
Aynı mı?
Şu sıfır kırk yedi diyor, şu sıfır seksen yedi diyor.
Aynen. Yani bilemedim ama bildiğiniz aynı hepsi. Şimdi ben bunları deneyeyim. Hem denemeli görmüş olursunuz. Size de göstereyim. Eşim göstereceğim sanmıyorum. <laughs> O da bana kameraman olsun o zaman. Eşimi de giymeye ikna ettim.
Valla bence gayet güzel oldu.
Ya pantolon. Ya hepsi çok güzel oldu. Biraz dur bakayım biraz.
Aa.
Şöyle çok güzel oldu. Üstündeki kahverengi duruyor burada. Üstü yeşil.
Efendim bebeğim? Süt.
Yani şu anda üstündeki kahverengi duruyor ama bildiğiniz yeşil yani.
Suyunu mu istiyorsun?
Bak gel.
Hayır. Aa, harbiden kahverengi duruyor.
Bak kahverengi duruyor. Ne oldu anneciğim?
Kameranın şey
Ayarı tamam mı?
al, algısı mı bozuldu, ne oldu?
Al sen de.
Ben de şunu ben pijama olarak almıştım. Yani pijama derken evde giymek için ama o kadar kalın ama yumuşacık, çok güzel. Bu pantolon da beli çok yüksek dedim ama beli o kadar da yüksek değilmiş yani. Bir de tam oldu. Beğendim yani. Ben bu aldıklarımın hepsini link olarak da aşağı bırakacağım. Bir de öbürküleri giyip bakalım. Kapat.
Yani pantolonu bir beden küçük almıştık bu markanın. Yorumlarda öyle yazıyordu.
Evet. Yani rengi aslında çok açık eşimin üstündekinin ama yo, burada koyuyor.
Likralı çıktı. Güzel oldu. Aynen öyle. Koyu mu gösteriyor?
Bak şöyle yap.
Bakayım. Ha evet, koyu gösteriyor.
Çok farklı. Kameranın ayarı mı bozuk acaba ya?
Bilemedim ki.
Niye bende böyle oldu bilemedim. Ha, ben, ha tamam. Şu anki rengi. Biz yanlış açıdan <laughs> çekiyormuş. Rengi tam oldu. Şu an tam üstünde göründüğü gibi ama çok daha iyi gözüküyor. Evet, bütün eşyaları yerlere fırlatan Eymen. <laughs> Pantolon falan. Yani erkekleri çok iyi.
Evet.
Bu arada e, eşiminkinin de linkini hepsini bir arada bırakırım. Linkini <laughs> konuşamadım. E, şey, e, bunun için yorum olarak şey söylüyorlardı.
Evet oğlum, niye yere attın? Kaldır hadi hepsini.
Şey, e, eşimin pantolonu için mesela. <laughs> Eşimin pantolonu için diyorlardı ki bir beden küçük alın diyorlardı. Gerçekten de biz bir beden küçük aldık. Çok iyi oldu. O Eymen acıdı.
Bebeğim tak tak yapmıyoruz.
Eymen yapma anneciğim, acıyor. Ee, bunun da beli bayağı yüksek, hatta geri gönderin direkt dediğim bu. Modelinden kaynaklı ama beli öyle şey de rahatsız da etmedi ama bu üstündeki şöyle ipleri yani takıldığı her yerde çıkar bu. Ay. <laughs> Çıkmış bile yani, birkaç tanesi belki gözüküyor mu bilmiyorum da. Ama yani öyle bir derdi olmasa çok güzel, rengi de kendisi de duruşu da çok iyi, çok hoşuma gitmişti ama bakalım diğerlerine. Bu da çok güzel oldu.
Pantolon çok güzel oldu. Pantolonu çok sevdim de bu biraz bozuk geldi. Şu omuzlarına bak, dikiş yapınca burası yamuk kalıyor.
Evet. Evet. Şurası. Bakın yamuk burada zaten kamerada çok net belli oluyor. Ama yoksa onun dışında çok güzel. Yani kumaşı da çok güzel. Ben çok beğenmiştim.
Aynen.
Duruşu da çok güzel. Sadece işte dikişte yamukluk olduğu için mecbur bu da geri gidecekler arasında ne yazık ki.
Ama dikişi kötü. İyi, benim bir tane geri gidecek o zaman.
Evet, benim kaç tane gidecek? Bu da geri gidecek. Ee, beli falan aslında iyi ama yani görüntüden çok farklı, çok kalitesiz duruyor. Şeyler gözükür mü? Şöyle tiftik, yani böyle kullanılmış gibi. Hani kumaşı çok aynen kumaşı falan çok kalitesiz.
Eski bir pantolon gibi, eski bir kumaş gibi.
Ama normalde hafifliğine hafif, böyle fena değil ama yani giyilmez. Yani dışarıda bile, yani böyle bakkala çakkala giderken bile giymem. O yüzden bu benim gidecekler arasında, bu benim kendi üstüm. <laughs> Da çok beğendim. Tayt çok güzel. E, otuz dört beden almıştım. Beli yüksek taytın. Gayet iyi ve kumaşı böyle kalın. Kışlık kumaş ve hiçbir şekilde iç belli etmiyor. Yani kumaş pantolon gibi duruyor kalınlığı. Çok beğendim. Bu arada e, iki tayt da aynı. Denedim, ikisi de aynı duruyor. Büyük ihtimalle aynı model, aynı şey. Ben farklı almıştım ama aynı gelmiş. Ama bu hangisi ise size onu şey linkini bırakacağım. Çok güzel çünkü. Evet, Eymen gösteriyor bak.
Evet, pil yeri oğlum orası.
Ha, pili mi? Yok. Evet, biz bir de şimdi evin şeklini değiştirdik. Size onu göstereyim. Ee, burayı hiç ellemedik. Yine aynı duruyor. Masamız şöyleydi. Bu tarafa döndürdük. Eymen'in mama sandalyesini de arkaya aldık. Böyle daha iyi oldu gibi geldi. Ee, televizyon aldık biz. Bizim bu televizyonumuz var ama televizyon çalışmıyor. Eymen küçüktü, bozulmuştu. Yani daha bebekti. Belki iki aylık falandı. Bozulmuştu. Ve Eymen için iyi olmadığını düşündüğümüz için biz hiç televizyon almadık. O sadece süs diye öyle duruyordu. Şimdi televizyon aldık. Ee, o gelecek e, yakın zamanda bugün. Büyük ihtimalle e, öyle söylediler. Onun için e, televizyon ünitemizi bu tarafa aldık. Koltukları da şöyle yaptık. E, şimdilik böyle karar verdik ve böyle çok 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 daha hoşumuza gitti. Yani nasıl gözüküyor tam olarak bilemiyorum tabii ama e, biz çok çok mutlu olduk. Keşke en başta böyle yapsaymışız dedik ama işte kadere kısmete şimdiymiş. Kapı çalıyor. Kapı çaldı. Televizyon geldi. Yani söylememin hemen arkasına televizyon geldi. Ee, onu da size göstereyim. Yani biz e, videoyu çektikten sonra e, iki gün ara verdik. Çünkü e, evde yapılması gereken işler vardı. E, ve dışarıda da işte karantinamız bittiği için pazartesi günü dışarı çıktık. Bu işleri hallettik. E, bugün salı. Ben hemen zaten bu videoyu hızlıca yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü benim niyetim pazartesi günü daha farklı bir planım vardı fakat olmadı. Yani gerçekten de ben planların hiçbirini tutturamıyorum. Nedense yapamıyorum. Televizyon alırken bir de yanına tripod aldım. Ayaklı tripod. Ee, ışıklı mı alsam diye düşünüyordum ama e, yakın çekimlerde küçük ışıklarda alıp hemen e, masanın üstüne koyabiliyorsunuz. O yüzden e, temizlik falan yaparken e, normal tripoda ihtiyacım var. Ayaklılar genelde e, telefon tutacağıyla geliyor ve onların kameraları, yani tam kameram benim hafif gerçekten. Hani bu D S L R kameralar gibi böyle ağır bir kamera değil. Ama yine de e, pek güvenemedim çünkü baktım e, pek güvenemedim. O yüzden ben Vatan'dan aldım şu tripodu, Addison diye markası. Orada zaten e, açıp baktık, çok beğendim. Şimdi şurada kurayım beraber. Zaten kurulumu gerek olacak bir şey diye düşünmüyorum. Sadece açıp bir sağını solunu <laughs> kurcalamak gerekiyor. O kadar.
Telefon tutacağı çıktı içinden. Ve çantasıyla beraber tripodu. Aa, ne açtım ben? Gel sen de. Bak bir merhaba demek ister misin? Gel, seni görmüyorlar ama bu tarafa gel. Bak, kendini bu ayna buradan görebilirsin bak.
Ba.
Evet.
Ba.
Güzel bir çantası var.
Da. Ba.
Evet, gel anne.
Ba.
<laughs> Gördüler, gel. Ee, çok hafif. Ağırlığı ne kadar? bir kilo, bir nokta sıfır altı kilo diye bir kilo ağırlığı, çok hafif gerçekten. Taşıması kolay olsun. Hatta e, denge sorunu pek yok.
Anne.
Bir aya.
Ba.
Evet annem, bana bir saniye izin verir misin? Bir şey anlatıyorum. Şey, e, denge sorunu pek olmuyormuş. Yani ayağının altına mesela başka bir şey koyduk. Hafif bir tümseklik yaptık bir ayağına.
Ya.
<laughs> Evet. Dur. Tümseklik yaptık. O zaman e, salladığımızda da düşme gibi bir sıkıntısı olmadı. O yüzden de hoşuma gitti.
Han. K.
Dikkat et.
G.
Evet.
Da. A.
Gerçekten ama şu an nasıl açılacak? Ayaklarını biliyorum nasıl açılacak.
B. T.
Ben normalde iki metre falan olsayım ama profesyonel olanlar. Evet anneciğim.
E.
Profesyonel olanlar iki metreler. Onlar da biraz pahalı yani. Ee, sekiz yüz dokuz yüz civarı. Ben bunu iki yüz otuz liraya aldım. <coughs>
Ha. T. T. Ha. T. T.
Hmm.
T.
Tüh. Ben şu an şunu kapatmayı beceremedim.
Anne. I.
<laughs> Yapamadım annem. Evet, buldum. Yani kamerayı kapatmak zorunda kaldım çünkü çıldırdım. Gerçekten bulamıyordum yani nasıl olduğunu.
Anne.
Çok basitmiş. Tabii ki öyleydi. Ben bilemedim.
Anne.
Düşeceksin, otur. Güzel otur. Size yakından göstereyim. Bir de bunun markasıyla da etiketleyeceğim. Benim gibi bulamayanlara yardımcı olurum en azından. Şimdi e, ben yapamayanlar, bulamayanlar için göstereyim. Ama bana benimle dalga geçmeyin, <laughs> olur mu? Şimdi bunu açtıktan sonra yukarı doğru kalkmıyor. Hiçbir şekilde ayarı yok. Kaldıramıyorsunuz. Ta ki bakayım gözüküyor mu şöyle. <coughs> Şu noktası, evet gözüküyor. Şu noktasına basıyorsunuz. İçine girdiği zaman şöyle yukarı doğru kalkıyor ve kapanıyor.
Bildikten sonra şu anda kolay, evet. Ama o sırada kolay değildi. Şimdi öncelikle şurada düğmesi var. Onu gevşetiyorsunuz. Şurası için. Sonra bu şöyleyken kilitleniyor.
Ba da. U A D D.
Şöyle çeviriyorsunuz, açılıyor. Daha da uzaması için. Ya da
Ba D. U A A B B.
şöyle uzattık.
A T.
Şöyle kilitledim. Şunu da sıktıktan sonra
Da.
böyle kalıyor. Sonra zaten bildiğiniz şu inişi çıkışı şununla gevşetiyorsunuz. Bu tarafa sağa sola döndürüyorsunuz. Şöyle. Şunu tutmadım ki anlayın diye. Bu zaten sağa sola, yani yukarı aşağı. Şurayı da gevşettikten sonra sağa sola dön, istediğinizde sıkılaştırıyorsunuz ve sabitleniyor. Böyle. Yani çok şükür bulabildim. Şurada e, gözüküyor mu bakalım. Su terazisi var. Dengede mi duruyor? Yamukta mı duruyor? Yani tam net görüntüyü düz alabilmek için gösteriyor. <coughs> Benim için yeterli bir şey sağlayacağını düşünüyorum. Ee, kaç metre oluyordu? Ee, yüz otuz bir metre uzunluğun oluyor. İşte bir de üstüne kamera koyuyorsunuz en uzun vaziyetteyken. En azından bir yerleri silerken, temizler bir şeyler yaparken rahat görüntü sağlarım diye aldım. Çok da sağlam. Yani vatandan şimdiye kadar aldığım her üründen memnun kaldım. Yani sattıkları ürünler iyi herhalde diye düşünüyorum. <coughs> Ben diğer tripodumu şu anda kullandığımı da oradan aldım. Ee, benden sonra söylediğim birkaç arkadaşım da aldı. Çok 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 beğendi. Yani küçük değil, e, şu şekilde esnek tripodlardan. Bir gün hepsini toplu olarak gösteririm ben size. Şimdi yeni oyuncağımla azıcık oynayayım. Ee, bu videoyu da hemen size yetiştireyim. Siz de görmüş olun. Ee, bir sonraki videoda da artık kısmet. Vallahi benden ne çıkacağı belli olmuyor. O yüzden hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı ne olur unutmayın. Çok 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 mutlu olurum. Ee, Eymen bay bay diyelim mi? Demek ister misin?
Hı hı.
Gel.
D.
Gel. Onu bırak, onu bırak. Gel. Hadi gel. Bay bay yapalım. Bay bay. Hoşça kalın. Dur ben sana vereceğim kapat diye. Bekle gel. Ha, sen kapatacaksın. Söyle ben kapatacağım de.
Ba D B H.
Bir de anneyi öp. Bir de anneyi öp.
M.
Oh, hoşça kalın.
H. H.